Herkese merhabalar, ben Sibel, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ekim ayının ikinci bitenler videosunu çekiyorum. Biraz elimde az ürün var bitirdiklerim ama yine de sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle çünkü Ekim ayının son bitenler videosuna çekilişimi de ekleyeceğim için ve o videoya yeterince hani zaman kalsın diye, çekilişe de zaman kalsın diye yine bir video çekmek istedim. Her zaman diyorum kısa bir video olacak ama kendim yükledikten sonra fark ediyorum ki yine de bayağı on beş yirmi dakikayı falan buluyor. Ben kendim kişisel YouTube'da video izlediğim zaman çok uzun videoları gerçekten artık sıkılmaya başlıyorum. Kendim o yüzden kısa videolar çekmek istiyorum. Fakat konuşa konuşa, laf lafı aça aça bir türlü hani aslında istediğim on dakikalık bir video ama kendim de on dakikalık videoyu yapamıyorum. Daha da e, bazen uzun olabiliyor. Neyse hemen başlıyorum. Nereden başlayacağım bilemiyorum. Şöyle ürünleri üzerime, e, masamın üzerine koydum. <laughs> Üzerine koydum. Masanın üzerine koydum ve e, hemen başlıyorum. Elime ilk gelen, daha önceden de size geçen bitenler videomda da gösterdiğim Arad Natural Beauty'den e, nemlendirici maske. Kış aylarında maske, nemlendirici maske kullanmayı seviyorum. Daha önceden farklı farklı ürünler kullandım. İşte bahara, yaz aylarına girdiğim zaman cildimde aşırı bir şekilde yağlanma ve e, sivilcelenme fark ettim. Ondan sonra hani birazcık bu tür ağır ürünlerden e, kendimi korumaya, cildimi korumaya çalıştım ve ağır ürün, ürünleri bıraktım. Daha böyle hafif e, su bazlı ürünler kullanmayı tercih ettim. E, şimdi kış aylarında, sonbahar aylarında olduğumuz için ve e, cildimin de birazcık düzeldiğini hissettiğim için e, tekrar böyle ağır ürünlere, yani yoğun nemlendirici maskelere e, döndüm ve cildimi gerçekten ne nemlendiriyorsa e, ona yöneliyorum ve ona ilgi duyuyorum şu aralar. Birincisi, bu gerçekten vaat ettiğini yapıyor. Yani gerçekten cildi nemlendiriyor. Daha önceki videomda da anlatmıştım. O benim ilk kullanışımdı. İkinci kullanışımda gerçekten artık o ilk kullanışımda aşırı şekilde cildim yanma yaptı. Ama ikinci kullanışımda bu cilde galiba ürün, cildim galiba bu ürüne alıştığı için cildimde öyle aşırı şiddetli bir yanma hissetmedim. Yine yanıyordu ama ilk kullandığım kadar değildi. Ee, bu nemlendirici maske vitamin A, C, E ve provitamin B beş içerisinde olduğunu söylüyor. Ee, ben gerçekten bu üründen memnun kaldım. Ee, Migros'ta drogeri bölümlerinde satılıyor. Natural e, Kosmetiklerin satıldığı e, raflarda bulabilirsiniz. Arad'ın diğer ürünlerine de baktım. Sadece böyle cilt ürünleri var. Hani e, duş için olan ayak e, bakım kremi var, el bakım kremi var. Şu anda ayak bakım kremini kullanıyorum. Gerçekten çok memnunum. Hatta çevremdeki bazı insanlara da onu önerdim. E, bugüne kadar kullandığım hiçbir ayak kremi öyle değildi. İnanın anında nemlendiriyor ve anında o kuruluk görüntüsünü götürüyor. Onu hala kullanıyorum ve gerçekten de çok sevdim. Kullanmaya da büyük ihtimal devam edeceğim. Ee, bunu da çok beğendim. Daha önceden bunun da kil maskesini kullandım. İsrailli kendisi, biliyorsunuz İsrail'in Ölü Deniz'den elde edilen, Ölü Deniz minerallerinden elde edilen elde edilen ürünleri çok popüler. Özellikle İsviçre'de kosmetik yerlerinde, büyük kosmetik salonlarında genelde o tarz ürünler tercih ediliyor. Fakat onların gerçekten e, standardın üzerinde aşırı fiyatları olduğu için tabii ki biz o ürünleri evimize getirip kullanamıyoruz. Benim duyumladığım kadarıyla, yani duyduğum kadarıyla e, mesela bir cilt nemlendiricisi e, İsrail İsrail'li Ölüdeniz'in minerallerinden yapılan cilt bakım nemlendirici kremi kosmetik yerinden aldığımız zaman iki yüz kırk iki yüz seksen hatta üç yüz franka kadar çıkan fiyatlara e, denk geliyor. E, yani severek kullandım. Bu ürün hakkında da çok konuştum. Migros'larda satılıyor. Fiyatı da çok uygun. İkili satılıyor bu arada. Ben birincisini e, bu videoyu ilk defa açanlar için e, söylüyorum. E, birincisini diğer bitenler videomda gösterdim. Tekrar almaya devam edeceğim. Sizlere de tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Yanmaya gelince inanın yandıktan sonra cildimde bir tahribat, bir tahriş, herhangi bir şey hissetmedim. Gözeneklerinizi inanılmaz sıkılaştırıyor. Cildinizi inanılmaz netleştiriyor. Onu zaten gözle görülür bir şekilde hissediyorsunuz ve birkaç günde o etki devam ediyor. Mutlaka öneriyorum. Bunu deneyin İsviçre'de olanlar. Almanya'da ya da başka yerlerde e, var mıdır bilemiyorum ama İsviçre'de yaşayanlar için e, mutlaka Migros'larda satılıyor. Mutlaka alın, tavsiye ediyorum. Elime gelen diğer ürünse Garnier'in çift bazlı argan yağlı misel temizleme suyu. Bu bunu seven çok insan var gerçekten ama ben bunu sevemedim. Bunu bırakın, bunun diğer ürünlerini de sevemedim. Hani Garnier'in e, kipriklere iyi geleni de e, kullandım. Hani kipriklere iyi gelip gelmediğini bilmiyorum ama Benim kullandığım esnada hani yağlısın, aşırı şekilde yağlısın ve e, vaat ettiği şey de e, ağır makyajları çıkarmak ama çıkartmıyorsun. Yani onun için ne bunu ne de diğerlerini hiçbirini beğenmedim. Sadece pembe kapaklı olan birazcık iyiydi. Onu beğendim. Belki onu alabilirim. Yani e, eğer gerçekten zor durumda kalırsam onu gördüğümde onu alabilirim. Elime başka bir marka, başka bir ürün geçmese. Şu an elimde kırmızı kapaklısı var. Onu da deneyeceğim. Ee, yani göz makyajını değil de gözümü çıkarttı desem yerindedir. Ben makyajımı temizlerken misel suyunu sadece gözümün etrafındaki e, makyajı temizliyorum. Ve cildimi de makyaj e, temizleme jelleriyle köpürterek temizlemeyi seviyorum. O zaman sanki gözeneklerimin içindeki kirleri de arındırmış gibi hissettiğim için e, daha da rahatlamış e, oluyorum. Onun için e, bunu beğenmedim. Bir daha da almayı düşünmüyorum. Beğenenleri de hani diyorlar ki e, yağlılık hissi vermiyor. <laughs> Pardon ama ürünün kendisi yağlı. Tabii ki verecek. Yani gerçekten pamuğa sürdüğünüz zaman, gözünüzün üzerine sürdüğünüz zaman yani gözünüzdeki o yağ yani bir kilometreden görünüyor. E, nasıl bir yağlılık hissi vermeyebilir? Duruladığım zaman da yani hissediyorum. Gözümde hani cildinize herhangi bir yere yağ değdiği zaman onu deterjanla silmediğinizde hani böyle o yağlı izlenim, alttaki izlenim görünür ya, su değdiğinde hani böyle biraz damla damla farklı akar. Yani gözümde bile onu görüyordum. Hatta diğer temizleme kremlerimi kullandığımda o yağı iyice arındırıyordum ki hani altında temizleme e, nemlendirici kremimin cildimin arasında bir şey kalmasın diye. E, hiç memnun değilim. E, gerçekten yani beğenmedim. Bir daha da almayı düşünmüyorum. Beğenenler varsa bilmiyorum. Herkes e, farklı düşünüyordur. Bunu kullananlar da varsa, beğenip beğenmeyenler de varsa lütfen yorum olarak yazın. Gerçekten düşüncelerinizi, yorumlarınızı merak ediyorum. Ve diğer ürüne geçersek yine Garnier'den devam edelim. Bu elimdeki Pure Active Intensive Anti-Bibeli Wash Gel. Yani e, ergenlik yaşındaki e, sivilceler için olan, akneler için olan e, wash jeli, yıkama jeli. Bunun kokusu ilk başta beni cilt ürünü olarak rahatsız etti. Çünkü kendisi bildiğiniz e, deterjan kokuyor. Bulaşık deterjanı ya da e, tuvalet yıkama, yer yıkama deterjanı gibi kokuyor. Ee, ilk başta kokusunu sevmedim. Çok yapay buldum. Ee, ikincisi ise yani bolca cildimi yıkadım. Elimle de yıkıyorum. Hani elimin ısısıyla, fırçayla da yıkadım. Hatta e, cilt yıkama süngeriyle de yıkadım.
E, pek de öyle ahım şahım köpürtmüyor. Hatta cildimin bu burun kısımlarında falan birazcık hassasiyet yaptı. Birazcık kuruluk yaptı. E, makyajımı temizledim. Bitirmek amacıyla kullandım. E, bu da sevdiğim ürünler arasında değil. Sevmedim. Bir daha da alacağımı düşünmüyorum. E, Garnier güvenilir bir marka olduğu için e, güveniyoruz nedense ya da hani güvenmek istiyoruz. E, hakkında pozitif şeyler duyduğumuz için güvenmek istiyoruz. Fakat ben son zamanlarda böyle bir dikkatimi çekti. Özellikle e, standlara falan baktığım zaman böyle yıllarca kullandığım Garnier'in ürünlerine böyle bir göz atar oldum. Ve fark ettim ki birçok ürününden memnun değilim. Neden bu markayı hala seviyorum? Bilemiyorum. Şöyle mesela e, e, koltuk altı için spreyleri kullandım. Onlar benim koltuk altlarımda gerçekten yapışkanlık hissi bıraktı. E, saç boyasını mesela çok beğeniyordum. Ta ki Türkiye'de bir İzmirli YouTuber'ın yorumunu dinleyene kadar. O söyledikten sonra sanki bende de bir şeyler hani e, kendime kendi kendime sorduğum bir şey e, cevabını bulur gibi. Ben gerçekten onu dinledikten sonra saç boyası olarak da e, L'Oreal'a başladım. Garnier'i bıraktım. Yıllardır kullanıyordum. Gerçekten Garnier'in saç boyasını kullandıktan sonra ben saçlarımı bir türlü uzatamaz oldum. Çünkü neden? Ne zaman ki uzasa birazcık böyle aşağı doğru inse saçlarımın uçları zayıflıyordu. Kuru, kuruluk oluyordu ve yıpranıyordu. Onun için e, kesiyordum. Boyasından memnun değilim. Deodorantından memnun kalmadım. Bütün bu serilerden hemen hemen pembesi hariç, pembe kapaklısı hariç hiçbirinden memnun kalmadım. Kremlerini o kadar da etkili bulmuyorum. Hani gerçekten hani bütün kremlerini de denemedim ama güvendiğimiz bir marka olduğu için hani sevmek istiyoruz ama ben gerçekten bugüne kadar Garnier'in birçok ürünü kullandım ve memnun kalmadığımı fark ettim. Neyse, bu iki Garnier bir daha benim tarafımdan alınmayacak. Diğer bir ürünümse Always Tanga için olan günlük pet. Ee, arkadaşlar ben benim iç çamaşırıma yapışan kalıcı bir pet istiyorum. Ama ne kadar da marka kullanırsam kullanayım bugüne kadar öyle bir pet olmadı. Bilmiyorum, durmak zorunda mı? Ben mi buna inanıyorum böyle? Ya da sizlerde de mi o sorun var? Lütfen bana yorum olarak yazın. Bu da durmayanlardan <laughs> başına alıp gidenlerden bir tanesiydi. Hiç memnun kalmadım. Ee, hani insan duracak ki bilecek ki ona göre etkisini, memnuniyetini e, korusun, hani bilsin, anlatabilsin. Ama gerçekten bu da o şekilde e, durmadığı için Hani hiçbir şey kullanmamaktan iyidir ama dur bir kardeşim, yani bileyim nasıl olduğunu bileyim. Onun için e, şu an elimde farklı bir tane ürün var, onu kullanıyorum. Yani mecbur kalırsam alacağım çünkü böyle ürünlerde çok alternatif yok. Sadece belirli birkaç alternatif var. Ben on tane ürün kullansam hani içlerinde en iyisi bana göre hangisiyse onu kullanacağım. Ama şimdiye kadar hemen hemen aynısıydı. Hepsi de aynısıydı. <laughs> Onun için ne yapacağım bilmiyorum. Eğer sizin bana önerileriniz varsa, <laughs> yani zımpkıla mı yapıştırsam <laughs> ne yapsam uzun bir süre tutsun diye. Ee, yani tabii ki her tuvalete gittiğimizde ihtiyacımız olduğunda tabii ki tazeleyeceğiz ama yani bu rahat durmadığı için, adam rahat durmadığı için tuvalete gidiyorum. Hani ihtiyacım olduğu için değil. Evet, şimdi sıradaki e, Satin Care hassas ciltler için olan e, tıraş jeli. Ben ağda olmayı hiç sevmiyorum. E, tüy yoldurmayı da hiç sevmiyorum. Kendime o işkenceyi yapmayı sevmiyorum. Onun yerine böyle ürünlerle idare ediyorum. Bu kokusu aloe veralı gerçekten. Zaten ürünün kendisi de aloe veralı. E, kullandığım zaman elime jel tarzında geliyordu. Jel kıvamında. Suyla karıştırdığında, suyla birleştiğinde ise e, gerçekten köpük köpük oluyordu ve o köpükle gerçekten içime sinerek e, kendimi temizliyordum. E, yani bu arada yüzüme sıçradı suyu. Memnunum. Şu an elimde Satin Care'ın başka bir e, ürünü var. E, ama bunu tekrar alacağım. E, kullanmayanlar varsa kullanın, sizlere de tavsiye ederim. Ve diğer elimdeki ürünse benim en sevdiğim, en dürüst bulduğum, sözlerini vaat eden bir marka ve benim ilk göz ağrım, ilk high-end ürünlerinden, ilk pahalı ürünlerden göz ağrım. Buna ben on dokuz yaşındayken başladım ve e, haftaya otuz dokuz olacağım. yirmi senedir, e, yani ilk yirmi sene önce başlamışım. Çok seviyorum e, bu markayı. Lancome e, Hydra Zen. Bunun Hydra Zen'in Hydra Zen serisinde olan farklı isimler de var. Neutro şu an aklıma gelmiyor ama onları da kullanmıştım. Ben on dokuz yaşındayken ilk cildime böyle e, eski eşim bana aslında onu önerdi. Hani cildine böyle güzel kaliteli bir ürün arayalım diye. Kendisinin sayesiyle beni götürdü bir e, kosmetik yerine ve oradan ilk ürünlerimi aldım. Ve o zaman benim cilt yapıma göre bana e, bunu önermişlerdi. Bu son zamanlarda ben o kadar ürün kullandım, o kadar e, cildim yağlandı, sivilcelendi. Yani bu yaşta gerçekten yıllardır hiç e, rastlamadığım problemlerle e, yaşadım. Ve artık dedim cildime bunun iyi geldiğini bildiğim için ve ben de bunu yıllar önce kullandığım için ve hatta ara ara tekrar kullanıyorum.
Gidip kendime krem hidratan anti stresi aldım. Yani bu cildim artık yorulmuş, bıkmış, hani e, tekrar düzeltmek, netleştirmek, düzgünleştirmek, ışıltı vermek için e, bu aklıma geliyor ve hemen bunu alıyorum. E, gerçekten cildim şu aralar yine iyi. E, hemen düzeltti. Güvendiğim bir marka, sevdiğim bir marka, yıllardır kullandığım bir marka. Ben bu e, Hydrazen'in e, Hydra Zen serisini böyle üç sene falan düzenli kullandım. Sonra da Primordial'e geçtim. Hatta yok pardon, ilk başta kullandığım Primordial'di Lancome. Sonra Hydrazen'e geçtim. Sonra Hydrazen'in Neutrolana mı ne öyle bir şey çıktı. Onu kullandım bir sene falan. Sonra o zamanlarda Shiseido bir patlama yaptı. Japon markası birinci seçilmişti o zamanlar dünyada kozmetik alanında. Onu kullandım. E, ve hatta bir aralarda duydum ki, yani duymadım da hani bilinen bir şey bu. E, Lancome ve L'Oreal'in aynı firmadan üretildiğini duydum ve dedim hani içerik olarak belki de aynıdır diye, aynıdır diye Lancome, L'Oreal'in de bazı ürünlerini kullandım. Kesinlikle alakası bile yok. İki markanın da birbiriyle alakası bile yok. İçerikleri tamamen farklı. E, çok sevdiğim bir marka. Yağlı karma ciltleriniz varsa, strese karşı böyle e, sürekli seyahat falan ediyorsanız, işte iklim değişikliğiniz sürekli oluyorsa veya da veyahut da çok e, ağır ürünler kullanıp da cildinizi yormuşsanız mutlaka bu ürünü kullanın. İsmini olduğu gibi e, videonun altına yazacağım. E, gerçekten e, sözünde duruyor. Yani bir ürün için bu kadar da net konuşulabilir mi? Dürüst, gerçekten vaat ettiği şeyleri yapıyor. Bu arada bunda sadece sevmediğim, Lancome zaten genelde gül kokuyor. Gül kokuları da farklı farklıdır. Hatta her gülün ülkesi, yani her e, ülkenin bir gülü vardır. Mesela e, buradaki bazı ürünlere falan derler ki e, Türk gülü gibi kokar. Hani Isparta'nın gülleri olur ya, ona Isparta değil de Türk gülü anlamında konuşuyorlar. İşte genelde gül suyu Türk gülü e, anlamında burada e, konuşuluyor. Bundaki gül de hangi ülkenin olduğunu bilmiyorum. Sadece teknoloji gülü diyebilirim. Çünkü çok yapay kokuyor. Ama yapay kokmasına rağmen de yine de güzel. Aa, benim şu an elimde bir bulaşık deterjanı var güllü. Onun gibi kokuyor. <laughs> Ee, yani sevdiğim bir marka, güvendiğim bir marka, mutlaka kullanın, tavsiye ediyorum. Ve şimdi elimde olan e, pembe kutudan bana gelen Caudalie'nin e, serumu. E, Vinoperfect Serum diye yazıyor. Şöyle göstereyim.
Bu Caudalie'yi ben birazcık internetle araştırdım. Google amcaya sordum. Bunu gerçekten seveni çok. Hatta benim bir takipçim de bana bunun bütün ürünlerini, birkaç ürünü önerdi. Hatta bir ürünü öğrendi, birkaç ürünü. Bu ürünü genel olarak önerdi. Hatta alırsam, gerçekten görürsem testerlerini falan alıp kullanmayı düşünüyorum. Kendisi çek, üzüm çekirdekleri içeriğinden yapılıyor. Çok beğeneni var. Alman bloggerları okudum. Gerçekten çok memnun olanlar var. Ben serumu iki hafta boyunca kullandım. Ama öyle bir etki hani söyleyemiyorum. Mesela Lancome'un Visionnaire ya da e, diğer o siyah olanını kullandım. Şu an aklıma gelmiyor. Hani onlar bende hemen etki yaptı. İki haftalık kullanmama rağmen hemen sizlere bir şeyler söyledim. Fakat bunun hakkında ben bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü tam böyle e, fikrimi netleştiremedim. E, çünkü birincisi ürün çok sulu, çok sıvı yapılı. Bence yaz aylarına uyan, uyan bir ürün. İkincisi ise dokuz mililik, hatta on mililik, on mililitrelik bir ürün var. Ee, diğer Lancome'inki ise yedi mililik miydi neydi? yedi mililiği ben iki hafta kullandım. Bunu da iki hafta kullandım. Bütün e, yüzüme falan kullandım, gitti. Yani şu ambalajı şöyle görürseniz on mililiği sanırsınız ki bu size bir ay yetecek, hatta daha fazla yetecek. Ama öyle değil maalesef. Hemencecik bitti. Yani şu boya bakın, bu yani boyundan postundan utan. Yani hemen bitti. Yani bu kadar olmaz. Ee, fikrimi netleştiremediğim için bu ürün hakkında bir şey söylemek istemiyorum. Ve şu anda cildimde olan makyajın paletindeyim. Çünkü daha önceki videolarımda göstermiştim size. Ben bu ürünü, bu makyaj paletini şimdi kış ve sonbahar aylarında kullanıp bazı renklerini bitirmek istiyorum. Çünkü uzun zamandır elimde. Bu bana Claris'in bu arada. Bu bana e, kuzenimden hediye olarak gelmişti. O, o, o zaman orada çalıştığı için kendisini elinde gördüm. Beğendim ambalajını. O da bana e, almıştı bir tane hediye olarak. O zamanlar da çok popülerdi. Hatta bunun zebra e, dışlı, dış kapaklısı da vardı. Ben şuna, şunun kanaatine vardım. Güzel bir ürün. Hani e, gerçekten pigmenti yağlı, kremsi, cildinizde kalıyor, gün boyu kalıyor. Makyajınızı gerçekten güzel yapıyor ve ışıltılı. Ben şu aralar hani ışıltılı makyajı seviyorum. E, ne kadar da mat moda olsa, mesela mat bir rujla ışıltılı göz makyajını ben çok beğeniyorum. Hani burası mat, yüzüm mat, göz makyajım mat istemiyorum. Böyle e, emo gibi dolaşmak istemiyorum. Çünkü benim tarzım değil, hoşuma gitmiyor. Ee, onun için e, böyle bir ürünü kullanmak istedim. Hani bunu da bitirmek istediğim için kullanmak istedim. Ve bir tane rengi bitti. Onu da hemen sizlere göstermek istiyorum.
Bu, bu arada hemen hep dağılıyor. Ee, bu rengi tam net olarak görmek isteyenler Instagram'da fotoğraflara bakabilirler. Orada paylaşmıştım. Şuradaki, şöyle göstereyim. Şurada. Ee, çok açık, sedefimsi, kremsi bir rengi vardı. Ee, bej nude renginde. Gerçekten nude ama ışıltılı bir nude'du. Ee, bir ay boyunca kullandım. Günlük makyajımda kullandım. Severek kullandım. Hem bitirmek istiyorum ama bitirmek bir iste-, istediğim bir ürünü de severek bitirmek de çok güzel bir şey bence. Ve şimdi de şu ürünü kullanıyorum, şu rengi kullanıyorum. Şu, e, renk, buradaki rengi de fena değil. Şu rengi ve şuradaki dört rengi bu aralar çok kullanıyorum benim günlük makyajımda. Bakalım her bittikçe sizlere göstereceğim. Bunu bulabilir misiniz? İnanın bilmiyorum. Çünkü ben çoktandır Claire's mağazalarına gitmiyorum. Hani daha çok böyle genç kızlara yönelik olduğu için nedense beni çekmiyor. Hani böyle o çocuksu pembe renkleri, işte çocuksu, e, aksesuarları falan beni cezbetmiyor, çekmiyor. Onun için Claire's mağazaların yanından direkt geçiyorum. İçine bile uğramıyorum. Evet, benim Ekim ayının ikinci bitenler videosu bu kadardı. Umarım videomu beğenirsiniz. Kullandığım ürünler hakkında eğer ki sizlerin pozitif veya negatif düşüncesi varsa mutlaka videomun altına yorum olarak bırakmayı unutmayın. Diğer üçüncü bitenler videomda çekiliş var. Onu da unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.